Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün çok kısa bir videomuz olacak arkadaşlar. 3 parça malzemem var, onları size tanıtacağım ve ondan sonra işimize bakacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar K32 malzeme 780 gram bir küsen malzememiz var. Küsenkehribar dediğimiz bakalit malzeme var. Arkadaşlar bunları şimdi size tanıtacağım. İçi tamamen damarlı, bolca damarlı bir malzeme. Bakın şöyle üstünden görebiliyorsunuz. Renk tonu bu. Evet, şöyle içinde görebilirsiniz. Evet. K32 malzememiz arkadaşlar. İç rengini daha önce kesmiştik damarlarını görmek için arkadaşlar. Bakın şu patlayan kırık tarafında damarlar biraz belirgin ama mesela şuradaki damarlar biraz daha örtülmüş gibi. Çünkü küsen tarzı olduğu için zamanla bu damarları kapatıyor arkadaşlar. Çekilmediği zaman, ama mesela beslediğinizde, çektiğinizde hafif yağ sürüyorum bakın arkadaşlar. Damarlar belirginleşti. Daha dur, biraz daha fazla süreyim. Bakın belirginleşti arkadaşlar. Evet. Çok güzel, çok güzel damarları var arkadaşlar. Şöyle altına da bakalım. Evet. Şimdi K32'yi kenara koyalım. Şöyle kenara koyayım. Bir tane de K31 malzememiz var arkadaşlar. Böyle üst tarafı kırmızı tonunu andırıyor. Şöyle görelim. Alt tarafı kahverengi tonunda. Şöyle alt taraflarını göstereyim size arkadaşlar. Bu da bolca damarlı arkadaşlar. Şöyle biraz bezde yağ kaldı mı ki biraz yağlayacağım. Bezde de yağ kalmamış ama biraz belirginleştirdi. Evet.
Şu tonlarda kızaracak arkadaş. Yani bizim malzememiz bu tonlarda kızaracak. O zaman güzel bir şey olacak. Kırmızı tonuna kavuşması daha kolay olacak. Evet. Harika. Bu da 789 gram K31 koduyla kodlandırdığımız küsenkehribar cinsimiz. Yine burada çok güzel bir renk olmasına rağmen küçük bir kalıp, çok güzel bir renk arkadaşlar. İçinde beyaz damarlar var. Renk tonu çok güzel, çok hoşuma gitti böyle. Şöyle yakından göstermeye çalışıyorum. İçinde ince ince beyaz damarlar var. Küsen bu diğerleri gibi çok yoğun değil arkadaşlar. Diğerleri gibi çok yoğun değil ama bu da küsen arkadaşlar. İnşallah bu da hızlı damar alacak. Burada damarları az gözüküyor. Tabii yine küsen malzememiz arkadaşlar. K30. Güzel bir parça. Çok güzel bir tonu var. Çok güzel bir rengi var. Allah, tatlı gibi tatlı. Evet. Bu üç parça malzemeyi de tanıttık arkadaşlar. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.